İlk madde malzemelerle ilgili bir diğer önemli husus üretime sevk aşamasıdır. İşletmeler ilk madde bu malzemelerin kullanılan miktar ve yerlerinin belirlenmesinde malzeme istek fişleri ve ambar çıkış fişlerinden faydalanırlar. Bu fişler yardımıyla hangi malzemelerin nerede ve ne miktarda tüketilmiş olduğunu belirlerler. İlk madde malzeme tüketimlerinin fiyatlandırılması basit bir çarpmadan ibarettir. Ambardan tüketime sevk edilen miktarlar stok kartlarına işlenmiş birim fiyatlarıyla çarpılmak suretiyle tüketim miktarı hesaplanacaktır. Ancak elde edilen malzemelerin değişik tarihlerde alınmış, değişik fiyatlarla stoklara girmiş hali söz konusuysa bu durumda hangi fiyatlarla kuruşlandırılacağı önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu sorunun çözümünde ilk giren ilk çıkar yöntemi FIFO, son giren ilk çıkar yöntemi LIFO ve ortalama maliyet yöntemi olmak üzere başlıca 3 yöntem kullanılmaktadır. Hemen bir örnek yapalım bu konuyla ilgili. ABC işletmesinde A ham maddesinin Ekim ayı ambar hareketleri aşağıdaki şekilde belirlenmiştir. İşletme 01.10.2020 tarihinde Eylül ayından devir 400 kilogram, birim fiyatı 17,5 Türk lirasından 7000 Türk liralık ham maddeyi Eylül ayından devir almıştır. Daha sonra ayın 6'sında nokta nokta nolu irsaliye ile ya da faturayla falanca şirketten kilogramı 20 Türk lirasından 600 kilogram A ham maddesi satın almıştır. Tutarı 12.000 Türk lirasıdır. Şu anda işletmenin ambarında ayın 6'sı itibariyle 1000 kilogram ham madde söz konusu olup toplam tutarı 19.000 Türk lirasıdır. Ayın 7'sinde istek fişiyle üretime 300 kilogram ham madde sevk edilmiştir. Burada karşılaşılan problem 300 kilogram sevk edildi ama acaba 17,5 Türk lirasından mı sevk edeceğiz? Yoksa 20 liradan sevk edeceğiz? Yoksa ortalama bir yol mu takip edeceğimiz hususudur. Daha sonra arkadaşlarım ayın 15'inde kilogramı 21,5 Türk lirasından 500 kilogram ham madde satın almış. Toplam tutar 10.750 Türk lirasıdır. Daha sonra üretime 900 kilogram ham madde sevk edilmiştir.
Bu bilgilerin ışığı altında Ekim ayına ait A ham maddesi, ambar çıkışları ve ay sonu stoklarının fiyatlandırılması stok kartı yardımıyla aşağıdaki şekilde olacaktır. Bu sorunun çözümü biraz evvel bahsetmiştik. Ya ilk giren ilk çıkar yöntemi, ya son giren çıkar yöntemi ya da ortalama maliyet yöntemi yardımıyla hallolacaktır. Arkadaşlarım, ilk giren ilk çıkar yöntemi. FIFO'da şöyle bir yol izleyeceğiz. Bu yöntem malzemenin satın alınış sırasıyla ambardan çıktığını varsayar. Enflasyon dikkate alındığında bu yöntem bir yandan önce alınmış düşük fiyatlı partilerin ilk madde ve malzeme giderleri haline dönüşmesine ve sonuçta maliyetlerin düşük, dönem karının yüksek çıkmasına. Öte yandan bilançodaki ilk madde ve malzeme stoklarının son zamanlarda alınmış daha yüksek fiyatlar partilerden oluşmasına, yani stokların günün fiyatlarına yakın bir şekilde yüksek görülmesine yol açmaktadır. Stok kartlarının ilk giren ilk çıkar yöntemine göre izlenmesi bazı işletmeler için de kaçınılmaz bir durumdur. Özellikle üretimde kullanılan ilk madde malzemeler zamanla fiziksel bozulmaya ya da ekonomik amortismana maruz kalıyorsa, depolama tekniğinin bir gereği olarak ilk girenin ilk önce üretimde kullanılması zorunluluğu ortaya çıkmaktadır. Mesela ilk madde malzeme buğday silolarında olduğu gibi önce siloya yerleştiriliyor, üstten yerleştiriliyor, alttan alınıyorsa bu durumda uygulanacak stok kartı yöntemi zorunlu olarak ilk giren ilk çıkar yöntemi olacaktır. Arkadaşlarım hemen stok kartına bakalım. İlk giren çıkar yönteminin uygulanmasında işletmenin stok kartı 10. ayın birinde Eylül ayından devir 400 kilogram, kilogramı 17,5 Türk lirasından 7000 Türk lirasıydı. Daha sonra ayın 6'sında falanca numaralı irsaliye ya da faturayla arkadaşlarım 600 kilogram, kilogramı 20 Türk lirasından 1200 Türk liralık ham madde satın alındı. Dolayısıyla işletmenin 10. ayın 6'sında ambarında, dikkat edin arkadaşlarım, 1000 kilogram ham madde söz konusu olup toplam tutarı 19.000 Türk lirasıdır. Ayın 7'sinde üretime falanca numaralı istek fişiyle 300 kilogram sevk edilmiştir.
Acaba bu 300 kilogram 17,5 Türk lirasından mı yoksa 20 liradan mı sevk edilecektir? İlk giren ilk çıkar yöntemi kullanıldığına göre ilk ambarımıza giren kilogramı 17,5 Türk lirası olan 400 kilogramlık parti söz konusu olacaktır. 400 kilogramlık partinin 300 kilogramlık kısmı üretime sevk edilecektir ve toplam tutarı 5250 Türk lirasıdır. İşletmenin ayın 7'sinde ambarda kilogramı 17,5 Türk liralık partiden 100 kilogram, daha sonra ayın 6'sında satın almış olduğu kilogramı 20 liradan satın almış olduğu 600 kilogramlık partiden de 12.000 liralık malı kalmıştır. Daha sonra arkadaşlarım kilogramı 21,5 Türk lirasından 500 kilogram ham madde satın alınmış. Toplam tutarı 10.750 Türk lirasıdır. Hemen işleme bakalım. Kalanlar kilogramı 17,5 Türk lirasından 100 kilogramlık ham madde, kilogramı 20 liradan 600 kilogramlık ham madde ve kilogramı 21,5 Türk lirasından 500 kilogramlık ham maddedir. Daha sonra ayın 20'sinde falanca numaralı işlek fişiyle üretime 900 kilogram ham madde sevk edilmiş. 900 kilogram ham madde sevk edildiğinde hemen işlemlerimizi yapalım. Kilogramı 17,5 Türk lirasından 100 kilogramlık ham madde. Daha sonra kilogramı 20 liradan 600 kilogramlık ham madde, 200 kilogram daha ihtiyaç var. Kilogramı 21,5 Türk lirasından 200 kilogramlık ham madde sevk edilmiş ve toplam gider 23.300 Türk lirası olarak belirlenmiştir. İşletmenin ambarında 300 kilogram ham madde kalmıştır. Birim fiyatı 21,5 Türk lirasıdır ve tutarı 6.450 Türk lirası olarak belirlenecektir. Son giren ilk çıkar yöntemi. Bu yöntem ambardan malzeme çıkışlarını edinilen en son malzeme partisinden başlanmak suretiyle geriye doğru gittiği varsayımına dayanır. Hemen biraz evvelki örneğimizi yenileyelim. Eylül ayından devir, stok devri. Arkadaşlarım 400 kilogramdı. 17,5 Türk lirasından hesaplanmıştı ve tutarı 7000 Türk lirasıydı. Daha sonra işletme ayın altında kilogramı 20 Türk lirasından 600 kilogramlık ham madde satın aldı. 12.000 Türk lirasından. Şu anda, daha doğrusu ayın 6'sı itibariyle işletmenin ambarında 1000 kilogramlık ham madde söz konusu olup bunların toplam tutarı 19.000 Türk lirasıdır.
Ayın 7'sinde üretime sevk, işletme 300 kilogram üretime sevk etmiştir. Son giren çıkar yöntemi kullanıldığına göre en son satın alınan kilogramı 20 Türk Lirasından 600 kilogramlık malzemedir. Dolayısıyla bu üretime sevk edilecektir. İşletmenin ambarında kalan malzemesi ise kilogramı 17,5 Türk Lirasından 400 kilogramlık malzeme ve kilogramı 20 Türk Lirasından 300 kilogramlık malzeme.